Sihirli Bahçem'e hoş geldiniz. Ben Şükran Karabulut. Bugünkü YouTube video konuğum lecat, kil bilyesi. Benden uzun zamandır bunları hep görüyorsunuz, soruyorsunuz da Şükran Hanım bu yuvarlak toplar ne diye. Bunlar inorganik toprak. Organik toprak olsa da bildiğimiz toprak oluyor, canlı. Bu canlı değil. Bunlar 1200 derecede fırınlarda genleştiriliyor. Yani pişiriliyor. Ondan sonra farklı boylara bölünüyor. Mesela bu büyük boy. Bunları da nasıl kullanıyoruz? Tabii ki kullandığımız saksıya, kullandığımız bitkinin köklerine göre seçiyoruz. Bakın bu da benim kullandığım orta boy. Şimdi neredeyiz? Koronavirüsü salgını var bu aralar. Hijyenimize çok dikkat etmek gerekiyor. Değil mi? Bu ara ama şunu unutuyoruz. İçerideki canlıların da aslında her zaman hijyenini korumamız gerekiyor. Bakın ben İsviçre doğumluyum. Benim 30 yılım orada geçti. Ben aslında bu kil bilyesi dediğimiz şeyle orada tanıştım. İsviçre'de benim çiçeklerim, bitkilerim zaten onun içindeydi. Ne için mi? Bir, hijyenik. Ne için hijyenik? İnorganik olduğundan bakteri, böcek, böyle şeyleri oluşamıyor. Yani şu hani toprakta hiç belli olmuyor. Çünkü şöyle bir şey var. Toprağa zaten şöyle bir damla değdiğinde bizim gözlerimizle göremediğimiz milyonlarca mikroorganizmalar uçuşuyor o anda. Burada o yok. Bu çünkü organik olmadığından o konuda rahatız. Şimdi böyle gördüğünüz bu kil bilyeleri. Bunun özelliği suyu hapsediyor. Yavaş yavaş veriyor. Bu ne demek? Ekosistemi de desteklemiş oluyoruz. Yani su tüketimimizi de azaltıyoruz aslında. Şimdi yavaş yavaş veriyor. Sulamasını da ben her zaman şunu diyorum. Bitkinizin özelliğine göre gene sulayacaksınız. Bunu unutmayın. Yavaş yavaş veriyor ve içinde böyle hava delikçikleri olduğuna kökler, bitkilerin kökleri çok daha fazla oksijen aldığından çok daha çabuk güzel gelişiyor. Şöyle düşünün, ben size şurada şu orkideyi bir göstereyim. Gördüğünüz gibi kökler rahat rahat orada şey diyor. Bunu bakın yeni sulamıştım. Hava kabarcıklığından da görüyorsunuz. Orkidelerde zaten de ne diyorum ben her zaman? Grileştiyse orkide sulama zamanı gelmiştir. Yeşilse duracak, suyu var. Şimdi az çok bunu bir böyle öğrendik. Yani ne dedik? Kilden yapılma.
Nerelerde nasıl kullanabilirsiniz? Lecat'ın kil bilyelerini süs bitkilerimizde evde kullanabiliriz. Çok hijyenik. Düşünün, yurt dışında otellere baktığınızda, muayenehanelere baktığınızda, ofislere baktığınızda, yani insanın olduğu her yerde aslında orada artık bunlar kullanılıyor. Bunlar nasıl kullanabilir? Şimdi isterseniz sade burada bir orkidemde yaptığım gibi bu sefer şunu göstereyim. Bakın bunun sulama zamanı da gelmiş. Onun için göstereyim dedim. Bu çok kötüydü durumu. Bayağı güzel güzel toparladım. İsterseniz buradaki gibi hidrokültür yaparız. Hidrokültür ne demek? Sade kil bilyesine diktiğinizde hidrokültür yapıyorsunuz. O da şu demek, suda yetiştirme aslında. Şimdi burada biz ne yapıyoruz? Suluyoruz. Her sulamada suyun içine sıvı besin veriyoruz. Lütfen verdiğiniz besin organik olmasın. Her seferinde besin veriyoruz. Onun için direkt kökler direkt aldığından suyu ve besini çok daha çabuk, çok daha güzel gelişiyor. Şöyle. İsterseniz hidrokültür yaparsınız. İsterseniz topraklı karışım yaparsınız. Yani toprak koyup toprağın dışında lekatları, kilbilyeleri kullanabilirsiniz. Paketlerimiz de şöyle. Ya da burada yaptığım gibi şimdi bir saksı delikse ya da bunun gibi delik değilse de altına önce ne yapıyoruz? Drenaj yapıyoruz, değil mi? Bir alt hazırlıyoruz. Drenaj ne için yapılır? Oradan da hava alması için ya da işte su aşağı aktığında toprak olursa orada çamur olup kökleri çürür. Onun için drenaj yapılır. Şimdi ben bu güzel panda sukulenti dikerken ne yaptım? Altına şu kadarcık büyük boydan koydum. Şöyle iki parmak kadar. Ondan sonra sukulent toprağımı doldurdum. Ondan sonra en üstüne bakın gördüğünüz gibi farklı görünsün diye orta boy değil de hani şu küçük orta boylardan değil de büyüklerinden koydum. Benim öyle hoşuma gitti. Dekoratif de oldu. Yani ne yaptık? Drenaj yaptık. Toprak koyduk. Peyzaj amaçlı üstüne koyduk. Peyzaj amaçlı bunu dışarıda da bitkilerinizde, ağaçlarınızda da ya da çimin üstünde de kullanabilirsiniz. Ya da toprak, gülleriniz var. Orada yayarsınız şöyle dört parmak kadar. Bu ne oluyor? Hem nemi tutuyor, hem aynı zamanda hava akışını, yani havanın işte o soğuk sıcak şeyini de ayarlamış oluyor. Şimdi bir de bir özelliği daha söyleyeyim. Bunu duyunca çok seveceksiniz. Bunun ömrü sonsuz. Bu lekatları yıkıyorsunuz ama lütfen sirke ya da çamaşır suyu değdirmeyin. Sade suda yıkayın. Yıkıyorsunuz, gene kullanıyorsunuz. Şimdi bitkiniz var değil mi? Böyle diktiniz.
Bir sene geçti. Saksı değişimi gelmedi. Boyu her şey iyi. O zaman ne yapıyoruz biz ama hijyenik olsun diye üstten şu büyük saksıda gördüğünüz gibi üstten şöyle 3 parmak alıyorsunuz. Onları yıkıyorsunuz. Ondan sonra gene üstüne onları güzelce koyuyorsunuz. Tozdan, uçuşan şeylerden bir sene içinde, çünkü gene her şey uçuşuyor evimizin içinde, arındırmış oluyorsunuz. Şunu size bir göstereyim, şu güzelliği. Benim bu, şöyle göstereyim. Benim bu var ya, bu minicikti. Ben bunu şöyle şöyle göstereyim size. Camda önce suda köklendirdim. Köklendikten sonra buraya cama koydum. Görmek istedim. Nasıl gelişecek, ne olacak diye. Çok güzel gelişti. Instagram'da da burada da videoların, fotoğraflarım da var nasıl geliştiğini. Çünkü bu geçen sene Temmuz ayında almışım. Büyük bir monsteram vardı. Yanında da cılız iki tane dal vardı. Ya dedim deneyim, ben bunları bir suya koyayım. Ve gerçekten köklenince önce lekatta burada su kültürü yapmış oldum aslında. Burada bir köklendirdim. Sonra saksıya aldım. Bu ikinci saksısı. Düşünün. Böyle güzel gelişti. Şurada da gördüğünüz gibi şeyim de var. Sansevierya'm da var. Kılıç çiçeğim. Onu da böyle mesela bunu ben ayda bir kere sulasam yetiyor. Cam içinde daha dikkatli olmamız gerekiyor ama böyle dekoratif amaçlı da yapabilirsiniz. Çok güzel gelişti o da. Şimdi bunları gösterdim size. Monster'ımı da gösterdim. Şimdi sizinle bir şey paylaşacağım. Şimdi mesela şöyle bir saksımız var değil mi? Benim burada bir mücevher orkidem var. O da köklendi. Bakın şöyle güzel güzel kökleri geldi. Onu dikelim bugün, oldu mu? Şöyle öncelikle altına ne diyoruz her zaman? Önce bir kökler, çünkü saksının dibine değmemesi gerekiyor. Ondan sonra koyuyoruz güzelce bitkimizi. Onun üzerine orta boy. Orta boyu ne için tavsiye ediyorum size? Şimdi ben buraya sadece büyükleri koysaydım ne olabilirdi? Düzgün duramazdı, yanlara düşebilirdi. Onun için güzel tutunabilmesi için orta boy koydum. Ondan sonra en üstüne de şöyle büyüklerini koyuyorum. Şimdi sulamasını da bakın siz de görün, sularken göreceksiniz ne güzel su aşağı doğru akıyor.
Ne güzel. Şimdi su aşağı doğru aktı. Ve sanırım ben bunu en azından 15 gün şimdi tekrar sulamam. Burada kendi kendine o kökleri gelişmeye devam eder. Ve biz bunu tabii ki takibi de alırız. Nasıl ne oluyor diye. Şöyle. Yani benim geri dönüşlerimden şu da oluyor. Mesela bir anne bana yazdı. Ya dedi kızımın alerjisi vardı, astımı vardı. Bitkiye dikkat ediyorduk ama toprağa reaksiyon gösteriyordu. Ve şu an biz çok mutlu çiçek bitki yetiştiriyoruz. Tabii ki bunlar çok güzel şeyler. Yani evimize de lütfen hijyeni getirelim. Daha fazla sorularınız olursa bana buradan yazabilirsiniz. Kanalımı takibe alma ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Şükranla özlem duyduğunuz her şey sizlerle olsun. Hoşça kalın.